Arkadaşlar benim videom kapanıyor. Ben çok sinirleniyorum. Neyse yeniden başlıyoruz, tamam mı? Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçağa bindim. Antalya Kemer'e gidiyorum. Part 3. Dünkünün aynısı değil. Bu part 3 arkadaşlar. Şimdi uçağımız birazdan kalkacak. Ama bu kadın niye benim yanıma geldi çocuk? Neyse ben şöyle oturayım. Cam kenarı hem de. Neyse arkadaşlar şimdi birazdan uçak kalkacak zaten. Ben şurada tablet izleyeyim. Evet uçağımız kalkıyor. Tamam hemen çantama koyayım. Ay, uy, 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 başım döndü vallahi. Neyse. Burada bekliyorum şimdi. Çok güzel. Arkadaşlar bu sefer yerim değişti. Şimdi uçağımız kalktı arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Ses ses ses. Ay evet ses. Evet söyle hadi artık ya. Öf. Ses ses. Mola zamanı, mola zamanı. Ya çabuk mola ya. Daha yeni bindik arkadaşlar. O sırada anlık Hümeyra. Neyse. <laughs> Öf. Ay burada uçarak gidiyorum ya. Yemek yiyeceğim yemek. Ya ben ne biçim konuştum az önce. Şuradan yemek alacağım yemek. Burada var yemek. Şu yemek alacağım yemek. Ay. Uçağımız kalkıyor. Dur beni almadın, beni almadın. Uçağımız kalkıyor. Vuu. Ay vuu, kalkacak sandım. Otur otur otur. Buraya otur. Ha. Ay. Aa başım döndü. Bilgisayarıma. Sosyal medyaya bakayım ya. Ay! Yeter ya. Azra sen arabayı ne biçim sürüyorsun ya? Neyse.
Uçak kalkıyor. Ya birazcık birazcık diyorum ya. Birazcık birazcık. Bu ne yapıyor lan? Tövbe estağfurullah. Uf. Uçuyoruz arkadaşlar. Ay yemek üstüme döküldü. Ya üf, başlayacağım uçağıma şimdi ya. Üstüme yemek döküldü. Bunlar ne yapıyor burada lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, giyindim. Ya öf, ama neden böyle oluyor sürekli? Uuu, sallama şurayı. Ya kardeşim siz ne biçim sürüyorsunuz ya? Gidiyoruz. Arkadaşlar uçağa kızıyorum ya. Neden böyle bu kadar hızlı gidiyor? Of. Man. Şu iki çift görüyor musunuz? Daha sıfır beğenisi var. Benim 5 var. Ay benim 23 falan. Bakayım kaç beğenim var.
Aa, benim 12 takipçim var. Ama 6 takip edenim var. Arkadaşlar mağazaya bakacağım neler gelmiş. Bari bir şeyler satın alayım burada. Arkadaşlar gerçekten buralardan bir yerlerden biraz satın alalım bir şeyler. <laughs> Mesela bu spor ayakkabıyı alacağım kendime. Şöyle üşürüm diye kendime yelek alamıyorum. Neden kendime üşürüm diye yelek alamıyorum acaba? Aa, şunu alabilirim. Rem, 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 rem. Arkadaşlar ben üşürüm. Keşke o ayakkabıyı almadan önce düşünseydim. O ayakkabıyı ben idaye diyorum ya. İade edebilir miyim? Ben sadece bunu istiyorum. Ben üşürüm. Hasta oldum hatta o. Nasıl olurdu? Ay bu çok güzel olurdu. Hem beni çok sıcak tuttu. Of, neyse bir tane ayakkabı aldım işte şükür. Neyse. Şöyle yuvana bakalım neler paylaşmışlar. Allah Allah. Arkadaşlar gelmek üzereyiz. Ben videoyu durduruyorum. Sonra gelince açacağım. Geldim arkadaşlar. Şimdi içeriye gidiyorum. Bakın Antalya Kemer dediğiniz böyle olur. İşte odaları falan da lüks.
Evet, odama geldim. Evet arkadaşlar, eşyalarımı yerleştirip size döneceğim. Evet arkadaşlar, değiştim üstümü. Arkadaşlar, çok kısa bir video oldu. Sizi çok seviyorum. Eğer kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, takip ettiyseniz, yorum yaptıysanız, kanalıma abone olduysanız sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Yarın sizi bu yepyeni bölümler de bekliyor. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.